Haydi başlıyoruz. <clears throat> Hop.
Güzel bir yer. Ha, biraz çatışmaya uzak ama olsun.
Evet birazcık öyle. Şimdi içeride adam diyecektim vardır. Bunu duymuşlardır diye düşünüyorum. <laughs>
Sıkıntı yok.
Vallahi altı slotluk bir şey geldi de. Tank. Çantan varsa alsana bunu. Ne oluyor lan?
Sende çanta yok mu?
Yok kanka ben çanta almıyorum. O öldürdüğümüz botta çanta var mıydı ya?
Vardı.
Tamam öldürdüm onu. Helikopter loot'u... Ha bunun çantası var tamam. Kulaklık mı çıktı?
Kanka attım arkana.
Kulaklık vardı o otuz sekiz. Sende kalsın ya.
Altına ben ölürüm. Sende kalsın. Ben agresif oynuyorum ya.
Ha. Yükleme alan anahtarı var bende. K baktığımız yerin. Hop bot mu? Şey mi lan bunlar?
İki tane bot var.
Sen mi koşuyorsun?
Evet.
Tamam.
Mermi basıyorum.
Allah gitti. Ford'u gitti, ses gitti, haberin olsun ha. Şeyden ses gitti. Uygulamadan.
Evet. Buradan konuşacağız artık.
Ee, push to talk yapma kanka, hep konuşmaya bas. Sesim geliyor mu düzgün bir şekilde?
Gayet iyi.
Güzel. Ee, salla şunları.
T M K kullanır mısın? Sağlık.
Yok gerek yok.
Al istersen dokuz yüz altmış full ha. Bunun içinde kanka. Bunun. Burada burada. Büyük kutunun içinde lan. Ben alamıyorum oğlum. <laughs> Diğer e, odadaki şeye, bomba kutusuna baktın mı? Bomba mı artık neyse o.
Hiçbir şeye bakmadım kanka.
Ben okeyim.
Tamam. Şu karşıdan adam olmasını bekliyorum ama.
Ağzına tüküreyim. Vallahi olur mu olur yani.
Orada çünkü bir silah sesi geldi. Eve girdiler büyük ihtimalle.
Ee, camlara bakıyorum. Çünkü bunlar buradan geçmek zorunda çıkış için.
Geliyorlar, geliyor, geliyor.
Nerede?
Ses duydum iki kişi. Hemen önümde. Nereye gittiler?
Hiçbir fikrim yok. Ben ses duymadım.
Ben iki kişinin sesini duydum ya. Tahtaya basıyorlardı. Geriye doğru koşup gittiler galiba.
Aa, çıkıyorlar kapıdan. Ama bu bot ya.
Ha, bot.
Bot bot. Salla gitsin.
Az önce çatışanlar nerede?
Onlar gitmişlerdir. Ee, nişancı bot var ha. Sniper. Çatı üstü.
Susturucum yok ama vurayım onu.
Benim var var, ben vuracağım. Oğlum bu mermisi gitmiyor mu bunun? Yetişmiyor mu ya?
Bilmiyorum.
Yok lan ya, mermisi yetişmiyor ha.
Boş ver kanka, uğraşma ya.
Bu ne lan? Aa, bomba.
Sen o silahla uzağa sıkma.
Yok ya ulan bu şey ne kadar kötüymüş anasını satayım. Ee, neydi? V S S. Şuna bakıyorum, haberin olsun burada. Yat yere artık. Ha.
Bak.
Tamam, çatışma var.
Sniper orada duruyor. Bize dönüp sıkarsa kötü olur.
Buradan girmeyelim mi?
Girelim mi? Çatışmaya mı gidelim?
Ya girelim kanka. Safe safe oynuyor oynaya. Devam.
Tamam. Koşuyorum o zaman.
Ee, valiz açılmamış balkondaki.
İki tane bot var.
Temiz. İçerideki valize bakıyorum. Ha, eğilme eğilme. Tamam.
Alttan ses geliyor sanki.
Mermi basıyorum. Altta iki tane bot var normalde burada. Güzel. Şunu U M P'sini alayım bunun. Ee, scope'u var.
Reload, mermi dolduracağım.
Tamam. <clears throat>
Yukarıda yine boss var galiba.
Var var, birileri var. Boss varsa iyi.
Çok fazla ses var.
Boss varsa iyi.
Koşturuyorlar.
Aşağı inerlerse duyarım ben buradan. Geldi. Ne? Yok. Geldi.
Öldü. Ya
Kırdı mı kolu?
iki kolumu da kırdı.
Oha. <laughs> Oha lan, bunda A K yüz iki varmış. Ne alaka lan?
Hasar vermediği yerim yok.
Mor mermi kullanıyor M sekiz yüz elli beş.
Dikkat et de ben şu an kötüyüm.
Tamam tamam. Sadece mermi boşaltıyorum, alacağım. Molotov falan da varmış bunlarda. Ee, bu boss olabilir demek. <coughs> Öyle ama. Öldü. Oha ya, mor mermi sıkıyorum yine ölmüyor anasını satayım. Sağlık basan sensin değil mi?
Evet evet.
Burası temiz kanka. İçeriye girdim.
Tamam. Geliyorum.
Gel gel.
Bu neçe sıkmaktır yiğidim.
Adamlar hemen üst tarafta çatışıyorlar.
Aynen öyle. Bizim geldiğimiz tarafın şeyinde.
Üst kata çıksak aslında oradan pencerelerden bakardık.
Çıkalım mı yoksa burada safe duralım mı? Onların gelmesini bekleyelim. Onlar buraya oynarlar çünkü.
Alt katta çok safe olmuyoruz ya. Camlar, pencereler falan var ya.
Bunu görüyor musun ee, şey?
Neyi?
Bak yanından bir şey geçiyor şu an. Görüyor musun?
Lazer.
Hah iyi. Görüyorsan tamam. Lazer buldum.
Ön taraftan ayak sesi var.
Ben de ses alıyorum şu an. Gerçek mi?
Botmuş. Bot. Mosin'i almış gelmiş.
Bu ne oğlum bu? Mermi niye ileri gitmiyor ya? Çok saçma ya.
Bir sıkıntı var ama onu da çözemedim ya.
Bir, bir şey var ya. Bu neymiş ya? Şu hale al al al. Ağzıma sıçayım. Salak. iki yüz bire bakacağım şimdi.
Kim sıkıyor sana?
Bot ya. Onu vurayım dedim. Saçma salak ölmüyor anasını satayım.
Öldü. Ama kolumu aldı.
Benim de kolumu aldı. Özellikle mi kola sıkıyorlar ben anlamadım ki. Hayır bu botta sıkıntı yok hadi eyvallah da.
Zırh yok ya.
Gerçek adamda olursa ne yapacağız? Aha dörtlü bir şey çıktı lan. Aslan mı? Yok hayır. Tabii ki de aslan değil. Hmm. Burada P S U var kanka, yerin var mı?
P S O yerim var.
dört slot. Al kanka. İçerideki sandıkta, şey kasada.
Geliyorum. Ya bu kadar kötü loot atılmaz ya.
Evet evet.
Ha, Nebulizer bu işe yarıyormuş. Tamam, şu an bunu anlamış oldum.
Birileri girmiş.
Bot olabilir ya. Çoğu zaman açıyorlar böyle kapıyı. Boş boş şeyler anasını satayım. Lockdown zone'a çıkan şeye bak ya. Belki kutusunun içinden notebook çıkıyor ya. Oh, normalde yapsan anlarım da yani.
Ha, bu kadar kötü olamaz ya.
Çok kötü loot atıyor ya.
Ne yapalım?
Gidelim kanka, daha ne yapalım? Yok ki. Hiçbir halt yok ama.
Çıkışımız şeyin orada zaten.
Aa, yine aynı dört yüz otuz. Ses.
Ses var.
Öldü, tamam.
O lazer tutan birisi vardı tepeden ağır.
Bizi aa, çık gidişimizin orada bomba.
Aa. Arkadan çıkalım.
Gel gidelim gel. Öldü. Kırığa bakalım mı yatağa? Yoksa? Gel bakalım ya.
Ee, bak.
dört slotluk bir şey geldi de hayırlısı. Oha, teapot. <clears throat> Kanka koş. <laughs> Kırmızı item ama.
Ya arkadan gidelim.
Ne alaka lan? Oğlum ölmeyelim lan. Param var mı?
Yok.
Para bende çok az var. Var da az var.
Bunlar bizim gittiğimiz yere doğru gidiyor.
Gitsinler gitsinler. Arkalar yapabilirsek belki vururuz. Kırmızı item lan. Bugün dedim ya hiç kırmızı item çıkaramamıştım bugüne kadar diye. Bak. Rabbim sesimi duydun ya Rab. <laughs> Ee, yavaşım ben bir tık ağırım, o yüzden gelemiyorum çok hızlı.
Benim de stamina bitti.
Ben şu an kırk yedi kiloyum.
Susuzluk başladı. Ses var. Seni mi duydum ya?
Beni duymuş olabilirsin kanka, koştum çünkü.
Yan tarafta yakın duydum.
Ben çıkınca mı böyle şansa gelir? <laughs> Geliyor vallahi kanka, yani yapacak bir şey yok. İyi ki baktık bu arada. Ben bakmayı düşünmüyordum. Son anda dedim hani bakayım anasını satayım, buraya kadar geldik. Vazo muydu teapot? Yok. Vazo değil.
Yok, çaydanlık.
Çayda ha işte. Sen kaç kilosun? Ben ağır olduğum için çok şey yapamıyorum ha. Hızlı gelemiyorum. Ne oluyor? Gerçek mi?
Botlar. Bot bot.
Aa biz mezarlığın oradan gideceğiz yine. Anasını satayım. Çok sıkıntı.
Yani biraz öyle. Önden ben gideyim.
Ben bir kendimi bir toparlayayım da.
Ben ölürsem başka yoldan git.
Tamam.
Resources here.
Yukarıda ayak sesi var.
Sesi duydum. Sol, ben hemen benim solumda.
Evet. Bot büyük ihtimalle ama yine de dikkate almak lazım.
Evet evet. <clears throat>
Yukarıda.
Evet evet. Hemen solda pikliyor olabilir.
Bot büyük ihtimalle.
Mod tamam. <coughs> Yavaşım ben, haberin olsun.
Tamam. Rubber var.
Yok, bende boş yer yok şu an. Niye böyle bir şekil yaptım Fordi? <laughs> Üstünden falan atlan yanında geçmek için var.
Zıplayıp biri varsa zıplarken görmek için yaptım da. Direkt üstten atladı.
Aa. Ben direkt şuradan çıkayım da.
Ha, biri arkada eğim falan koyduysa onu görmek için.
Oh. Güzel. Kafadan bir buçuk milyon net. Tertemiz bir milyon sekiz yüz otuz k.